Değerli adaylarımız, L parkta içeri giriş anında sağdaki dubaya yaklaşırsak durumu nasıl kurtaracağız ona bakıyoruz. Şimdi L parkta pozisyonumuzu aldık. Sonuna kadar direksiyonumuzu sağa çevirdik. Bu arada dörtlerimiz yine yanıyor. Sağ aynadan bakarak veya kafamızı çevirip arka yolcu camından bakarak geliyoruz. Şu anda geliyoruz. Şu şekilde aracımız dubaya yaklaştı. Vurma derecesine gelecek gittikçe. Burada riske girmiyoruz. Ne yapacağız? Durduk. Direksiyonumuzu 1,5 tur çevirdikten sonra içeri gelmeye devam edeceğiz. Bir miktar geldikten sonra duruyoruz. Kaldığımız işe geri devam edeceğiz. Gelirken sol aynadan aracın sarı çizgi ile paralel olduğunu görene kadar geliyoruz. Daha sonra kaldığımız işe geri devam ediyoruz. Ve buradan gelirken arkadaki dubaya da bakalım. Arkadaki dubaya da vurmadan duracağız.